Minecraft serisinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Evren. Bugünkü duyurumuzda Minecraft ve izleyici haritaları alıyorum. Serisine başlıyorum yani. Siz maplerinizi bana gönderiyorsunuz. Ben oynuyorum. Bana maplerinizi nasıl gönderirsiniz diye bir Skype'ımı veriyorum. Skype'ım Minecraft DS 39 birleşik olacak yazdığım gibi zaten. Maplerinizi yolladığınızda ben sırayla oynamaya çalışacağım. Yani işe gittiğim için doğal olarak akşamları video çekeceğim. O yüzden 2-3 gün birazcık ya da bir gün falan bekleyebilirsiniz video ne zaman gelecek diye. Bayağıdır zaten video çekmiyorum. Artı zaten Skype'ımı verdi, aşağıda da görüyorsunuz. 100 aboneye ulaşınca Minecraft Premium çekilişimiz var. Bu Minecraft P VIP çekiliş değil, MCSG işte LBSG'nin gerçek Minecraft PC Minecraft'ın premium çekilişi var arkadaşlar. Ama 100 aboneye gelirseniz bunun içinde ne gerekiyor? Hemen yazayım. Aa, yanlış yazdım, fail. Hemen yazalım. Mız gerekiyor. Abone olmazsanız nasıl olacak? Onun için abone olun. <laughs> İşte başka da bir şey yok. Bu işte Minecraft DS 39'dan bana ulaşabilirsiniz. Skype adresim. Oynamaya çalışacağım hepinizin maplerinizi. Başka da bir duyurum sanırım yok. İşte daha yeni PC gelmedi. PC gelince zaten hemen ilk olarak şimdi yeni bir server var. Yapı kapışmaları mı öyle bir şey. Build. İşte ona gireceğiz. İlk Minecraft PC olarak ya da şehir yapımı gelecek demiştim. Hatırlıyorsanız önceki videolarımda onu da devam ettireceğim. Ama sanırım o multiplayer, single player değil multiplayer olabilir. Ben arkadaşımla girebilirim. Şehir yapımına ama belki de gelmeyebilir, bilmiyorum şu anda. Daha çünkü bilgisayar gelmedi. Başka da bir duyurum yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hoşça kalın diyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi akşamlar.